Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber e, bir konu hakkında konuşacağız. Mesela bugün e, tam yetiştiremeyeceğim videomu. Bu arada arkadaşlar Discord arka plan şeysi olacak bu videoda maalesef. E, Minecraft falan giremeyeceğim. Normalde Minecraft girecektim. Arkadaşlar bugün videoyu bile atamayabilirdim. E, nedenini söyleyeyim. Arkadaşlar çünkü e, size anlat şöyle anlatayım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar e, iki gündür benim babam evde bizi eve geldi. Normalde o bitti. E, şimdi siz e, bunda ne var diyebilirsiniz ama hmm, bunda şöyle bir sorun var arkadaşlar. Babam geldi mi bilgisayara bakmamı fazla istemiyor. Ama arkadaşlar şimdi benim kanala video atmam lazım. Bugün hatta e, Kaan'la oynayacaktık. E, şey oldu. Oynuyorduk. Şu anda mesela babam sonradan kapat dedi. Kapatmayınca internetin fişini çekti. O yüzden Kaan'ı şu anda zaten beş hafta boyunca göremeyeceğim. Arkadaşlar o yüzden tadım kaçık biraz. Yani bugün bir iki video gelebilir. Bu arada arkadaşlar hmm, yarın şöyle bir şey yapacağız. Yani yarın şey ya arkadaşlar konuşamadım. Konuşamadım. Neyse. Yani arkadaşlar şöyle şey yapacağız şimdi biz. Ya işte arkadaşlar ben hani hafta içi yaklaşıyor ya ve okullar da tekrardan açılacak ya. İşte ee, bu böyle şey yani arkadaşlar şimdi bir günlük şey olur. Adını unuttum. Ha ha. Belki unuttum ha. Arkadaşlar işte o günlük şey yapacağım. Ee, arkadaşlar işte o gün e, yani bugün veya hafta sonu video stoklayacağım ve bir sonraki hafta sonuna kadar onları sırasıyla atacağım. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani öyle diyeyim. Arkadaşlar bu seferki videoyu bilerek kısa yapacağım çünkü yedi dakika içinde atılması lazım. Bay bay, sonrasında daha yeni ya daha şey yapacağım. Ee, Arkadaşlar daha şey yapacağım. Adını unuttum. Ha. Daha da şey yapacağım. Geliştireceğim. Ya geliştireceğim dediğim. Anlatamadım ya. Aa, on altıda yazmış, korktum. Yani arkadaşlar anlatamadım size ama olsun. Ee, bugün bir tane daha video atacağım. Bay bay.